Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle bir sürüşteyiz. Bugün herhangi bir işimiz yok. Sadece öylesine alelade bir sürüş yapacağız. Normal sohbet edeceğiz. İşte normal gündelik hayatımızdan neler oldu neler bitti. Onlarla ilgili bir sohbet olsun. Hem de videoda atmıyordum bayağıdır. Hem de onu da aradan çıkartmış olalım. Ee, malum skuterumuz yok. Şu Şubat ayında almayı düşünüyorum. Ee, onda da kafamda şu var. Önceki videolarımda söylemiştim. Segway Ninebot F iki Pro. Onu düşünüyorum. O biraz daha hani mantıklı geliyor. Biraz daha sıcak geliyor bana. Yani hem kaliteli scooter hem de yani menzili de var. Önde süspansiyon da var. Hani F ikide süspansiyon yok. Yani F iki, F iki Plus'ta süspansiyon yok ama F iki Pro'da önde bir süspansiyon var. Ki o süspansiyon da bizi rahatlatacaktır. Çünkü bildiğiniz üzere Lenovo'da arkada vardı ama önde yoktu. O da biraz maalesef bizi geçsin de öyle konuşalım biraz. Bağırtıyor arkadaşımız motorunu. Neyse, e, Lenovo'da arkada süspansiyon vardı ama öndeki tane şok emiciydi. Zaten ona keza işte hopladık zıpladık bir şeyler yaptık, ondan kırıldı. Sonrası da malum zaten scooter'ın başına gelenler. Hani çok irdelemeye gerek yok bazı şeyleri. Maalesef ki scooter'ımız yani kırıldı. Biz de onu sattık. İşte bu süreçte şunu anladım biraz da. Hani scooter'a alıştıktan sonra hani elektrikli scooter cidden şartmış. Yani işinizi gücünüzü hallediyorsunuz. Bir yere gitmek istiyorsunuz. Oraya gidebiliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız bile bir scooter'la atlayayım dolaşayım diyebiliyorsunuz sonuçta. Ama maalesef ki şeyde yok bu. Ee, nasıl derler? Hani scooter olmayınca olmuyor. Scooter'ın tadını bir kere aldığımız zaman maalesef sorun yaşıyoruz. Biraz da rüzgarlı bir günde çekim yapıyorum. Umarım çok rüzgar sesi gelmiyordur. Yani geliyorsa da artık affınıza sığınalım.
Yapacak bir şey yok diyelim. Hani elektrikli scooter almalı mıyım derseniz kesinlikle almalısınız. Alın yani. Hani bütçenize göre alın. Ama bunu alırken de e, şeyleri de düşünün. Hani benim nasıl bir scooter'a ihtiyacım var? Nasıl bir scooter almalıyım? Hani ne, hangi scooter bana daha çok hitap ediyor? Hani kilonuz nedir? Şeyiniz nedir? Hani atıyorum işte yüz kilonun üzerindeyseniz kesinlikle minimum bin wattlık bir scooter alabilirsiniz. Hayır, ben düz, hani düz bir yerde yaşıyorum, bir sahilde yaşıyorum. Benim bulunduğum yer bir ova diyorsanız da e, önceki videolarımda da söylemiştim bunu. Hani üç yüz elli wattlık bir scooter, yani yetmiş kilolardaysanız üç yüz elli wattlık bir scooter sizi düz alanda her türlü götürür. Ha menzilde biraz sıkıntı yaşarsınız belki. Ee, yani yirmi yirmi beş kilometrelik bir menzil olur size. Ama dediğim gibi eğer yüz kilo üzerindeyseniz minimum sekiz yüz veya bin watt alın ki çift motor almanız daha avantajlı olur sizin için. Mesela bunda da kiralık scooterlar şu anda önde bir süspansiyon var ama şeyi yok. Hani öndeki esniyor ama tekerler dolgu olduğu için yani o konfor gene kaçık biraz ki yavaş gidiyor zaten, yirmi bir ile gidiyoruz. Bunun şarjı da azdı. Hani maksat öylesine bir sürüş yapalım. Şuradan bisiklet yoluna girelim. Daha güzel geçeriz. Lenovo ile buralardan çok geçerdik. Eski videoyu izleyenler bilir de. Evet. Arabaları bekleyelim. Sen döneceksin anlaşılan. Ben şuradan dönüşümüzü alalım. Mesela Lenovo buraya daha rahat çıkıyordu. Bu hiç çıkacak gibi durmuyor. Şarjı da az gerçi de. Hani gözüküyor mu şu anda bilmiyorum. Şöyle dokuz kilometre hız. Gerçi şarjı da az. Onun da etkisi olabilir şuna da. Neyse, konumuza geri dönelim. Ee, abi almak istiyorsanız, düşünüyorsanız zaten araştırmışsınızdır. Bütçenize uygun bir scooter alın. Yani çünkü bir dolmuş hani on kilometrelik bir yol gitsin gidiyorsanız, bir dolmuşa binseniz, şimdi dolmuş ne kadar tam hatırlamıyorum da hani ortalama yirmi lira olsa diyelim, günlük git gel kırk lira. Ama atıyorum öyle bir yirmi beş otuz kilometrelik bir skuterunuz olsa menzili, yani günlük kırk kilometre, işte günlük kırk lira sizin cebinizde kalacak. Hani haftada beş gün işe gitseniz haftada iki yüz lira. Aylığa vurduğunuz zaman sekiz yüz lira. Yani sadece bu işe git gel. Bak sadece işe git gelden bahsediyorum. Hani keyfi mesela atıyorum arkadaşınızla buluşacaksınızdır, başka bir şey yapacaksınızdır, bir gidip geleceksinizdir. Onlar hariç. Yani scooter kendini her türlü amorti edecektir size. Yani o konuda da sıkıntı yaşamazsınız. Ama yani düşünüyorsanız kesinlikle ama kesinlikle almalısınız.
Yani alın. Cidden şey olur ama işte bu kış mevsiminde biraz sıkıntı. Bugün Ankara'da hava o kadar soğuk değil yani kış olmasına rağmen. Yani dokuz on derecelerde hava sıcaklığı. Şimdi buradan bir sola döneceğiz. Şurayı bir atlatalım. Güzel güzel. Heh. Buradan araba da gelmiyor. Ee, alacaksanız kesinlikle alın dediğim gibi. Ya çünkü bu yani artık bir şeyden çıktı yani elektrikli scooter işi. Ne diyeyim, bir işte eğlenceden çıktı yani. Kesinlikle bir ihtiyaç. Ya şu anda gerçi ben zevk için sürüyorum da. Ya çoğu zaman da yani önceki videolarımı izleyenler bilir. Ya kesinlikle ama kesinlikle bir noktadan sonra sürekli işte oraya gideyim, buraya gideyim, işimi gücümü halledeyim. Hep bu kafadaydım, hep bu moddaydım. Ya özellikle şu benim arabam mesela arıza verdiğinde sanayide çok güzel oluyordu hani. Ya normalde orada bekliyordum ben sanayide. Ya da bakıyordum iş uzundu, ya bir arkadaşımı çağırıyordum. Ya da işte artık kendi imkanlarımla otobüste olmuş. Otobüste olmuş bir şekilde hani yolum buluyordum. Ama şu elektrikli scooter olduktan sonra hop, mesela beni görür diye tahmin etmiştim ama görmedi. Scooter'da arkasını attırdı yani. Arka fren kaydırdı kendini. Neyse devam edelim. Ee, scooter'ın bagajına koyuyordum, koydum. Önceki videomda var hani sanayi günlükleri diye bir şey atmıştım. Scooter'ın bagajına koydum. Oradan işte sanayiye gittim. Arabayı bıraktım. Scooter'ı atlayıp geri geldim. Yani abi güzel yani baktığın zaman. Sıkıntılı bir şey değil. Hani güzel güzel götürüyor, getiriyor. Hani işini yani bu en basit, hani bu çok küçük bir örneği mesela atıyorum. E, Eryaman'da bildiğiniz gibi, hani biliyor musun Ankara'da yaşayanlar bilir. E, Eryaman bölgesinde böyle sokak üzerlerinde, caddelerde falan böyle şeyler yok. Hani böyle iş merkezleri gıvır zıvır onların hiçbiri yok. Hani böyle bir, yani hepsi sokak üzerinde. Eryaman'da iş merkezi yapmışlar. Hani her şey orada mesela. Bir iş merkezi buradaysa öbür iş merkezi iki kilometre ileride mesela ortalama. Ya da bir kilometre, üç kilometre, beş kilometre. Hani bu çapta geziyor. Eryaman'da daha çok hakkını verdim mesela ben elektrikli scooter'ın. Mesela Keçiören'deyken öyle değil. Şimdi Keçiören'de genelde bir e, ne derler, mahalle kültürü gibi var orada. İşte ya sokakta yürüdüğüm zaman hırdavatçısı var, terzisi var, kuaförü var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Ne ararsanız, ne düşünüyorsanız hepsi var. Hani o yüzden şey yapmanıza gerek yok. Alın. Sadece işe geldi gitti. Yani bu küçük bir olay. Her türlü işinizi görebilir elektrikli scooter. Her türlü. Ama dediğim gibi alırken de e, işte Kendinizi tanıyorsunuz az çok. Hani ben şu kadar ağırlıktayım. Ben burada yaşıyorum. Benim olduğum yerde yokuş var ya da yokuş yok. Yani bunların hepsini teker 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 e, göz önüne alarak bir scooter almaya bakın. Şuradan karşıya geçelim. O hızlı geliyor. Heh. Bunların hepsi ama hepsi bir scooter almanız için bir sebep. Mesela şimdi şu yokuş bu burayı çıkamıyor yani. Bu artık üç yüz elli watt mı beş yüz watt mı bilmiyorum ama bunun şarjı da az gerçi bayağı. Şu anda bayağı bir düştü hızımız. Bakalım. sekiz kilometreyle çıkıyoruz. Zigzag çizeceğiz. Yani şunu biraz deneyeyim diye çıktım da. Arkadaş burada da girdik buraya, burada tarla varmış. İnşallah köpek möpek saldırmaz bize burada. Mesela şöyle zigzag çizerek bir nebze. Ama bataryada bir diş var şu anda yani. Şöyle bakıyorum, göstereyim size. sekiz kilometre hız, dokuz kilometre hız. Hani ben yetmiş kiloyum. Mont falan filan var. Yani yetmiş iki kilo mont falan var. Şudur budur. İşte yetmiş dört kilo çekse. Yani scooterlara bu ağır bir scooter kiralık olduğu için. Yani şu anda gene iyi çıktı yani baktığınız zaman. Şarjı da az. Fena değil. Yani böyle şeylerde dediğim gibi kilonuza göre alın, kilonuza göre yapın. Size hangisi daha uygunsa ona göre yapmaya çalışın. Hani ee, dediğim gibi yüz kilonun üzerindeyseniz minimum sekiz yüz veya bin watt, altındaysanız da beş yüz wattlık bir scooter sizi ortalama götürür. Ha ben çok daha güçlü cihaz arıyorsan, arıyorum diyorsanız o zaman çift motorlu cihazlara bakacaksınız. Onlara yöneleceksiniz. Şuradan gidelim. Scooter'ımızı koyalım. Sonra kapatalım. Ee, kapanışa geçelim. Videoyu bayağıdır çekemiyorum bildiğiniz üzere. Artık ona bir şeyler uyduracağız. Bir şeyler yapacağız. İşte yeni bir scooter alana kadar böyle artık ayda dört video, beş video, belki yeri gelir hiç gelmez. Bir ara çünkü bayağı kötüydü ortalık. Çünkü scooter'ımız yoktu. Ha bugün ha yarın alacağız diye bekliyorduk. Neyse, kanala abone olursanız sevinirim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.